Ben Murat Muratoğlu, ekonominin karanlık lordu. Turan büyüğü büyük insanı dinlerken gözleri buğulanan bir tek ben miydim acaba? Partinin grup toplantısında parmak bastı yine kanayan bir yaraya.
İsveç'in Malmö kentinde yirmi beş ülkenin katıldığı ve altmış sekizincisi yapılan iki bin yirmi dört yılı Eurovision şarkı yarışması insanlığın nasıl bir tehditle yüz yüze kaldığını fazla söze gerek bırakmadan belgelemiştir.
Türkiye'nin kısır döngüsüne sıkışacak bir lider değildi o. Ekonomiden, eğitimden, tarımdan, sığınmacıdan, mülteciden, ihracat, ithalat, sanayiden falan konuşacak hali yoktu ya. Sapla Bahçeli, acımadan sapla. Hak ediyorlar valla.
Bahse konu yarışmanın ahlaki çöküş propagandasına dönüşmesi, erkekle kadın arasında kalmış üçüncü bir türün tedavüle çıkması kokuşmuşluğun boyutlarını göstermesi bakımından ibret levhası olmuştur. Batı'nın çürüyen toplum ve kültürel yapısı adeta sahne almıştır.
İşin enteresan tarafı Eurovision Türkiye'de yayınlanmadı. Nereden seyretti acaba? Ama fark etmez bana. Gurur duydum valla. Eurovision burçlarına Tunç'tan gülleler yollamasıyla adeta. Heybetini gizli tut Bahçeli. Duruşun çakalları korkutuyor. Eurovision derhal kapatılmalı çünkü
Birinci olan İsviçreli erkek sanatçının tüylü ceket, bol makyajlı ve pembe saten etekle yarışmada boy göstermesi utanç verici bir yozlaşmanın teyidinden başka bir şey değildir. Eğer bunun adına çağdaşlık deniyorsa biz de diyoruz ki batsın böyle bir çağdaşlık anlayışı.
o gür sesiyle batsın bu çağdaşlık dediğinde batsın vallahi ya. Bakın ben buraya kadar sustum. İçime attım ama sonunda dayanamadım. Dalga mı geçiyorlar yoksa sabır mı sınıyorlar? Adam orada efendi bir strapless bluz, ne bileyim bir stiletto kombini yapsa hadi eyvallah. Ama kimse kusura bakmasın. Tüylü ceket, mor makyaj ve pembe saten etek nedir ya? Gerçi aklıma Tarkan geldi bir ara ama ooo kaç yüzyıl evveldi. Ne var ki ben şu anda daha önemli bir konu düşünemiyorum. Adama birincilik verenleri de şiddetle kınıyorum. Bu yarışmacının anası babası yok mu? Kardeşi bacısı nasıl sokağa dik çıkabiliyorlar? Saten etek yahu. Eurovision'a katılmıyorsak biz bir ülkü vizyon istiyoruz. Ve Bahçeli'yi burada küçük de olsa eleştiriyorum. Bilge lider Türkmen Bey'i, koca Bahçeli Madonna'nın Brezilya konserine tepki göstermedi. Ve hayal kırıklığına uğrattı beni. Yahu oradaki rezalet neydi? Yemişim burada askeri ücretliyi, emekliyi. Bakın bunların hepsi Türkiye üzerinde oynanan bir oyun. Bunu hala fark etmediniz mi? Büyük resme bakmak lazım. Hadi bizim konumuz finans ve ekonomi. He bu arada iCrypex'in yirmi beş Mayıs Cumartesi Gaziantep'te Divan Oteli'nde kripto semineri var. Aşağıdaki linke tıkla, ücretsiz biletini al. Önce beni sonra onları dinle, bakalım ekonomide neler var.
Nihayet Mehmet Şimşek göreve başladığının üç yüz kırk ikinci gününde tasarruf genelgesi çıkartıyor diye sevindik aslında. Ama normal bir ülkede İsveç'in Oslo kenti hariç olması gerekenleri tasarruf diye böyle yuttururlar işte adamı. Yani boşuna heves falan yapma. He, bu tasarruf tedbirleri var ya, yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi bir tarihinde, yani yaklaşık bundan üç yıl önce Erdoğan'ın bizzat imzaladığı resmi gazetede yayınlanmıştı. Yapılmışı var yani. Daha önce birebir aynıları denendi. Peki sonucu ne oldu? E işte buraya gelindi. Tasarruf iyidir, güzeldir ama bil ki ara satırlarda zorunlu haller yazıyorsa tasarruf hikayedir. Anlatılan masaldır kulaklara. Yani kimsenin de çıkıp şefim ya canım sıkılıyor, şuraya şöyle bir hizmet binası dikelim, püfür püfür altında sigara tüttürelim diyen keyif tellalı memur mu var acaba? Tabii ki zorunlu hal olacak her tarafta. Bakın kamu ihale kanununun yirmi birinci maddesi vardır. Blackjack maddesi. Yıllardır ihaleler bu maddeye dayanarak dağıtılır. İhaleye alan yirmi biri yani Blackjack'i bulmuş olur. Madde yirmi bir. Ne anlama gelir? İhaleye çıkmam. Paşa gönlümün istediğine ihaleyi veririm ama hesap vermem demektir. Yani zorunlu haller. Mehmet Şimşek'in açıkladığı tutarı daha belli olmayan tasarruf tedbiri pazar siparişi gibidir. Pazara gitmişken biraz sebze meyve al, eve öyle gel demektir. Yani olsa da olur, olmasa da olur anlamındadır. Size şöyle söyleyeyim, on beş milyon mülteci veya sığınmacı ne altsa onun beslendiği bir ülkede tasarruf falan yapılamaz. Çünkü hiçbir şey kayıtlı olamaz. Hadi yapıldı diyelim. Bakın cari açık açıklandı. Sadece Mart ayında dört milyar beş yüz kırk milyon dolar. Yani bütün yıl yapacağın onca tasarruf Mart ayı cari açığını kapatmaya yetmediği gibi bir yerlerden de bir buçuk milyar dolar bulman gerekiyor. O da tasarrufun yüz milyar lira olacağını düşünürsek onun yarısı kadar olsun öpüp başımıza koyalım diyeceğim. Ama yandaşlar manşet atıyor. Açılın, Türkiye ekonomisi kurtuluyor. Ulan sizden kurtulsak yeter. iki bin yirmi dört bütçesinde iki nokta iki trilyon lira ödenek nereye ayrıldı biliyor musunuz? Hani o çoğu yandaş firmaya çıkartılan vergi muafiyetleri var ya. Heh işte onlara. Kes onun yarısını, hatta biraz daha azını, yaz bütçeye en az bir trilyon lira gelir. Ha onu kesebiliyorlar mı? Vergi muafiyeti diye bir şey olur mu? Olsa bile iki nokta iki trilyon nedir ya? Sonra da yüz milyar lira tasarruf. Bakın işte onlara hiç değinilmedi. Bu iş şimdiden Mehmet'in boyunu çoktan aştı. Ki Mehmet ne dedi? Yaz ayları bitince bakacağız. Bak bakalım bulabilecek misin? Yani Eylül, Ekim. Ha, bakarsa Ekim'e kadar Hep Murat bu espriyi yapar ama bir anlamı var. Kaldık mı yine sadece para politikasına? Haliyle bu enflasyona göre bu ülkede satılan en ucuz şey dolar. Ama o da artarsa her şeyin fiyatı artar. Düşük tutmaya çalışacaklar tabii ki de ilk adımdan başlayalım. Türk lirası değerli, dolar ucuz dedik, tamam. Ha bu böyle değildir diyen insana teşekkür edin. Tartışmaya girip ya da dinleyip vaktinizi boşuna kaybetmeyin. Ben zamanında çok dinledim, hiçbir faydasını görmedim. Ama doların ucuz olması yarın artmaya başlayacağı anlamına gelmiyor. En azından bir süre ucuz kalmaya devam edecek. Ülke ekonomisi yönetenlerin takdiri budur işte. Hikmetlerinden sual olunmuyor. Ama hikmetin de nefesi tükenecek bir ara. Söz verilmişse kurların artmayacağına, işte turizmden giren para, yüksek faiz ortamında kazanan para, alternatif maliyet, iyi kötü yurt dışından gelen vurkaççı mangırlar dövizi illa tutacaklar. Söylüyorum, yanlış yapıyorlar. Ama yolları buysa didişmeyeceksin çok fazla. Burada en önemlisi dolara talebin kesilmesi. Kesildi mi? Kesildi. Doların yukarı hareketi kesilmeyecek bu arada. Zira Türk lirasının getirisi daha iyi olacak. Öyle olması gerekiyor normal şartlarda. Dolar ayda yüzde bir, bir buçuk artması gerekirken ki öyle söylüyorlar. Türk lirası yüzde dört, yüzde beş getirecek ayda. Bundan yararlanmak gerekiyor bu arada. Teklif var, ısrar yok bende. Sonuçta burası Türkiye. Saçma sapan bir şeyler olur illa. Ama her zamanki gibi en önemli şey zamanlama. Nitekim Türkiye'de insanlar enflasyon beklentilerini dolar Türk lirasına bağladılar. Mehmet Şimşek de bunu her yerde dile getiriyor. Enflasyon için Türk lirası reel olarak değerlenecek diyor. Zaten değerli, o da onun üstüne koyuyor. Üzerine üstlük kur korumalı mevduatta Merkez Bankası üzerinde inanılmaz bir yük var hala. Dolardaki her kuruşluk artış Merkez Bankası'nın yükünü arttırır. Ve bir şey daha yapmalılar. İnsanların dolardan umudunu kesmelerini sağlamalılar. Bunu sağlamak için de dolara olanlara zarar ettirmek zorundalar. Seçimden bu yana Merkez Bankası'nın rezervleri yaklaşık kırk beş milyar dolar yükseldi. Şu anda hesaplarıma göre eksi yirmi dokuz otuz milyar dolar kadar bir orana geriledi. Seçim günü eksi yetmiş beş milyar dolardan bakarsak gayet iyi. Peki bu nasıl başarıldı? Merkez Bankası bankalarla swap yani değiş tokuş anlaşması yapmayınca bankaların elinde fazla döviz kaldı. E bankalar da onu kredi olarak dağıtmaya başladı. E biri size sıkıştığı için kur garantisi veriyorsa, artmayacak diyorsa, yani rakibin elini görüyorsanız ne yaparsınız? E ona göre oynarsınız. Döviz kredileri on üç milyar dolar artarken ticarilerin de döviz mevduatı altı milyar dolar azaldı. Yani yirmi milyar dolar oradan Merkez Bankası'na aktı. Bu taşıma parayla sağlanan döviz dengesi Türk lirasının değerlenmesine ve cari açığın büyümesine sebep olur. Ama o yarınki sorundur. Sonuçta yine aynı döngüye girilir, kaçınılmaz olarak başa gelinir.
Peki döngü nedir? Yüksek faiz kazancı için kısa vadeli para Türk lirasına yatırılır. Ki buna kısa vadeli kazanç elde etmek isteyen küresel fonlar da dahil olur. Garanti parayı duyan koşar gelir. Hele o hedge fon dediklerimiz atlar. Bu sıcak para döviz kurunu geçici olarak aşağı indirir veya yukarı çıkmasını engeller. Nitekim bu ideal bir durum değildir. Şu anda bunu yapan çoğunluk yerliler. Yabancılar henüz Türkiye'ye inanmıyor. Eser miktarda geliyorlar. He işte bu durum sürerken işler düzeldi bakın enflasyon da düşüyor denilip faizler indirilmeye başlar. İşte bu an trafik ışığındaki sarı renk gibi. Hazırlan. Faizler düşürülmeye başlayınca bir süre sonra yeterli kazanç sağlanamaz. İnsanları cezbedemez. Öncesinde döviz satanlar gelir de elde etmişlerse yüksek faiz kazançlarını alırlar ve dövizlerini daha fazla olarak yerine koyarlar. Kur yeniden yükselişe başlar. Yükselen kuru düşürmek için her defasında daha fazla faiz vermek gerekir. En azından reel faiz gereklidir. Hani dövizin yükselişini durdurmak için daha önce yüz yirmi sekiz milyar dolar yaktılar ya, yine de durduramadılar. Ha işte o yaşanır. Sürekli olarak tekrarlanan bu adımlar ülkenin kaynaklarını eritir, küresel sermayeye peşkeş çeker ve ekonomiyi buna bağımlı hale getiren kısır döngü işte böyle oluşur. Arada da ülke kaynakları yok edilir, insanlar sefilleşir. İdeali ne derseniz bir cevabım var: serbest piyasa. Alan varsa yükselsin, satan varsa düşsün. Ama işte o zaman finansal piyasaları kontrol edemiyorlar. Ekonomiyi taklaya getiriyorlar. Bu yüzden istemiyorlar. Sonra da adam niye mor makyaj yapıyor? Aslında adam halimize ağlıyor. Bir ülkenin finansal piyasaları ile ekonomisi aynı ailenin farklı bireyleri gibidir. Finansal piyasalar ailenin genç, dinamik ve biraz da gösteriş meraklısı çocuğudur. Borsa endeksleri dans eder. Döviz kurları akrobatik hareketler yapar. Ve bu piyasada her gün uçuş ve çakılma haberleri gelir. Yani finansal piyasalar heyecanlıdır. Güneşli bir günde bulutların üzerinde uçar, yağmurlu günde yere çakılır. Ama ülke ekonomisi tamamen farklı karakterdedir. Finansal piyasaların iyi olması ekonominin iyi olduğu anlamına gelmez. O ailenin ağırbaşlı ebeveynidir. Karar verir. Uzun vadelidir. Evin gelir gider dengesini sağlar. Sofraya ekmeğini koyar. Elektrik su faturasını öder ve çocukların okula gitmesini sağlar. Sürekli olarak geleceği düşünür. Büyük dalgalanmalar yapmaz. Bizim ekonomi ise finansal piyasalar gibi. Masaya çıkıp oynayan dansöz sanki. Her yeri ayrı oynuyor. Sorunları ne yapıyor? Geleceğe erteliyor. Gün bizim günümüz diyor, paraları basıyor. İşte bu böyle olmaz. Gerçek olmaktan çok uzak açıklanan enflasyon rakamlarıyla oluşturulan plan programlar ne zamana kadar idare eder sizce? He işte tam da bunu yapıyorlar. Geçen yıl itibariyle yüzde otuz sekizden devraldıkları enflasyonu iki bin yirmi dört yıl sonunda enflasyon hedefimizi yüzde otuz sekize revize ediyoruz ve düşürüyoruz diye vaatler veriyorlar. otuz sekiz otuz sekiz. Düşüş nerede? İşte onu bilemiyoruz. Ha, doğru yaptıkları işler yok değil. Ancak zamanında yapılan hatalar o kadar büyük ki temizlemek için bırak silgiyi, sanayi tipi çamaşır makinesi getirsen yine de iz kalacak sanki. Ha, yavaş yavaş sadeleşme adımlarının atılması, sorunlara gerçekçi bakılması hoş tabii. Ama burada esas hikaye normalleşmenin, insan gibi yaşamanın çok uzun süre alacağı ve mevcut yönetimin buna ne kadar dayanacağı. Yahu bu örneğe bayılıyorum. Futbol Federasyonu'nu bile özerk olarak bırakmayan bir yönetim paranın kaynağı Merkez Bankası'nı, hazineyi rahat mı bırakır? Ne bileyim, kırmızı ışıkta bekleyen mavi boynuzlu gergedan görmek gibi bir şey bu. Nitekim yüksek faiz ortamı çok kişinin ve çok kurumun canını çok yakacak. Üç çok. Bize denilenlerin özeti aslında faiz artışının sonuna gelindi. Ama destek açısından benden bir şey beklemeyin. Daha ejder meyveli sumitimizi içemedik ya. Yani milletin içinden geçeceğiz diyemediler. Ekonomiyi düzelteceğiz dediler. Ortada ne yapısal reformlar, ne serbest piyasa, ne baskıdan kurtulmuş dolar kuru, ne düzgün yapılanmış bir vergi yasası, ne ciddi anlamda kamu harcamalarının frenlenmesi, ne de uzun vadeli yatırımcıyı çekecek düzenlemeler var. Para politikasıyla nereye kadar? Hah, önümüzdeki günler yaz ayları, cicim zamanı. Çiçekler, böcekler. Esas sıkıntı zaten hazan zamanı. Yapraklar dökülürler. Düşesi varmış ki yaprağın. Haliyle bugünlerin yarınları var. Yüksek faizin faturası yakında çıkmaya başlar. Sanayi çok borçlu, hizmet sektörü çok borçlu, vatandaş çok borçlu, hepsini kapsayan devlet çok borçlu. Borcun da faizi yüksekse ne diyelim, hakkımızda hayırlısı. Siz takip etmiyorsunuz ama son bir ayda yirmi binden fazla kişi takibe geçti beni Instagram'da. Bakın mutlaka sizleri de bekliyorum oraya. Anlatıyorum ekonomiyi ufak ufak da olsa. Ve işte oradan bir Reels videomu koyup veda ediyorum bugünlük adaya.
Merhaba, burası Ankara Yüksek Hızlı Tren Garı. Buranın özelliği iki bin on altı yılında Yapı İşlet Devret olarak Limak, Cengiz, Kolin ortaklığına yaptırıldı. Ve ilk yıl için iki milyon yolcu, sonraki yıllar için yavaş yavaş artan şekilde beş milyon, sekiz milyon, iki sene sonra da on milyon yolcu garanti parası alacaklar ki bugüne kadar bir milyar liradan fazla aldılar. Ve bugüne kadar daha yolcu sayısı hiçbir zaman üç milyonu geçmedi. Benim merakım, burayı acaba devlet kendi imkanlarıyla yapamaz mıydı da gitti milyarlarca lirayı başka gruplara ödüyor ve biz iki bin otuz altıya kadar bunun ödemesine devam edeceğiz. Ve Limak'a gelirsek, Türkiye'den kazandığı bu paralarla kendi Antalya Lara'daki otelinde Türk müşterilerine sadece Türk oldukları için İngilizlerden fazla olarak yüz yirmi dolar ekstra para istemişti, hatırlıyor musunuz? Ha, Limak projelerine de gelirsek saymaya başlıyorum.
İstanbul Havalimanı, Sabiha Gökçen Havalimanı, Çanakkale Köprüsü, Çanakkale Otoyolu, Kuzey Marmara Otoyolu, Çandarlı Limanı, İskenderun Limanı, Yusufeli Barajı, Çetin Barajı, Trans Anadolu Boru Hattı, Gaziantep Çevre Yolu, Gebze İzmit Otoyolu, Samsun Ordu Karayolu, Mersin Stadyumu, Boğaziçi Elektrik Dağıtım, Akdeniz Elektrik Dağıtım, Hamitabat Doğalgaz Çevrim Santrali, Karadeniz Elektrik Üretim, Tunceli Ovacık Hidroelektrik Santrali, İstanbul Olimpiyat Stadı. Oho!
Bitmez annem, bitmez. Daha neler vardır neler.
Kalbim sizinle, güç bizimle olsun.